Merhaba, hoş geldiniz de Meadows Heights Conveyancing Services. Bu sene ilk senemiz komşularımızla tanışma dolayısıyla bir sene sonu birlik, beraberlik hazırlık yaptık. Hep bütün komşularım geldiler, çok memnun oldum. Allah razı olsun herkesten. İnşallah de bu ilk senenin de başlantısı bir sürü seneler böyle her sene de artık arkadaşlarla, komşularla birlikte böyle de sene sonu elveda deyip yeni yıla de hoş geldin diyerek de tanışıp birleşip de kaynaşma dolayısıyla herkesi bekliyoruz. Çok teşekkür ederim bizlere böyle.
Teşekkür. Biz teşekkür ederiz böyle güzel bir organizasyon yaptığınız için ve komşularınızı bir araya toplayıp onları birbirleriyle tanıştırdınız. Tanımıyorlardı. Herkes çok memnun.
Evet, çok iyi oldu. Çok, evet, çok memnun oldum.
Biz de teşekkür ederiz davetiniz için.
Memnuniyetle teşekkür ederim geldiğiniz için.
Rica ederiz efendim.
İyi günler.
İyi günler.